Terazi burcundaki birini etkilemek istiyorsan, onun zarif, dengeli, sosyal ve romantik yapısını göz önünde bulundurmalısın. Estetik, uyum ve nezaket, terazi burcu için çok önemlidir. Onu etkilemek için zarif, şık, nazik ve entelektüel biri olmalısın. İşte terazi burcunu etkilemenin yolları. bir. Zarif ve şık ol. Terazi burcu güzelliğe ve estetiğe önem verir. Kendi bakımına özen göstermek, şık giyinmek ve güzel bir tarzın olması onun ilgisini çeker. Ama bunu abartıya kaçmadan doğal bir şekilde yapmalısın. iki. Nazik ve nezaket sahibi ol. Terazi burcu kibar ve nazik insanlardan hoşlanır. Sert, kaba veya agresif davranışlar onun ilgisini hızla kaybetmesine neden olabilir. Onunla konuşurken ve hareketlerinde zarif ve saygılı olmaya özen göstermelisin. üç. Sosyal ve iletişimi güçlü ol. Terazi burcu sosyal bir burçtur ve iyi sohbetlerden hoşlanır. Onunla akıcı, eğlenceli ve entelektüel sohbetler yapabilirsen ilgisini çekersin. Sanat, moda, müzik, edebiyat ve güncel konular hakkında konuşmalar açmak etkili olabilir. dört. Romantik ve ince düşünceli ol. Terazi burcu aşkı ve romantizmi sever. Küçük jestler, nazik komplimanlar ve anlamlı sürprizler yaparak onu etkileyebilirsin. Ancak aşırı duygusal ve boğucu olmaktan kaçınmalısın. Onunla romantizmi hafif, eğlenceli ve zarif bir şekilde yaşamalısın. beş. Uyumlu ve dengeli ol. Terazi burcu dengeyi ve huzuru sever. Sürekli kavga eden, agresif veya aşırı kıskanç biriysen ondan uzaklaşabilirsin. Tartışmalarda yapıcı olmaya ve dengeli bir duruş sergilemeye çalışmalısın. Kararsızlığına sabırlı ol. Terazi burcu kararsız olabilir ve bazen ne istediğini hemen bilemez. Onu zorlamak yerine sabırlı olup kararlarını kendi hızında vermesine izin verirsen sana daha fazla bağlanacaktır. yedi. Ona hayranlık ve ilgi göster. Terazi burcu takdir edilmeyi ve ilgi görmeyi sever. Ama bunu doğal ve abartısız bir şekilde yapmalısın. Onun güzelliğini, zekasını ve iyi yönlerini fark ettiğini belli edersen senden etkilenebilir. Özetle, bakımlı ve şık ol, estetik anlayışına hitap et. Nezaketli ve nazik ol, kaba veya sert olmaktan kaçın. Sosyal ve konuşkan ol, ilgi çekici sohbetler yap. Romantik ve ince düşünceli ol ama abartıya kaçma. Uyumlu ve huzurlu ol, tartışmaları büyütme. Kararsızlığına karşı sabırlı ol. Onu zorlamadan destekle. Ona ilgi ve hayranlık göster ama yapmacık olmadan. Eğer belirli bir terazi burcu kişisini etkilemek istiyorsan, onun ilgi alanlarını öğrenip sohbetlerinde bu konulara yer vermen avantaj sağlayacaktır.